Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Stickman oynayacağız. Stickman'de bu biziz. Bunu mavi biziz. Mavi. Son biz bu olmak istiyoruz ve onu yapmaya çalışacağız. Şak. Biz bunlardan en iyisiyiz. Ve turuncu yapacağız. Bu, bu. Bir de bu, bu. Ve bu. Ve elimizde o da en iyi adam oluyor. Kraliçe ve sonra da kraliçe bu oluyor. Bir de bu, bu oluyor. Bir de sonra bu oluyor. Sonra bu. Biz onu yenmeye çalışacağız. Ama o en iyisidir. Onu nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar en iyi karakter almış o boss. Bugün boss'u yenmeye çalışacağız. Biz buyuz. Ve bu kim bu tarafa gidiyor bakalım. Bu. O zaman biz buyuz. Arkadaşlar biz bunu yapmaya çalışacağız. Ve yapıyoruz. Ve bunu siz de oynayın ve kazanın. Ve biz öldük. Şu an tekrar başladık. Yine savaşıyoruz. Ve hayır, ejderha atıyoruz biz. Tam ona ejderha attık. Mesela işte geldi ejderha. Ama ejderha hiç ölmemesi gerek. Biz ölüyoruz. Biz ninjayız. Kötü kraliçeyi yenmeye çalışacağız. O yüzden yem, yenmeye çalışıyoruz dediler. Ve şimdi onu yeneceğiz. Ve bu kılıçla Ölmemeye çalışacağız. Bizim canımız çok, onun canı az. Ve Stickman'de biz kazanacağız. Çünkü bıçak olan biziz. Ninja'yız biz. Ve en iyi son gelmek üzere bu oyunda. En iyi son biz de oynayın ve kazanın. Kazanınca tam kafasına ejderha gelmeye çalışacağınız ve biz kazandık. Aynı adam ejderhalı biziz. Ve Stickman oyununu severseniz en iyi oynamaya çalışınız. Ve bıçak da oynayın, benim gibi oynayın. Ve hiç ölmeyin. Ölmeyeceğiniz, ölmezseniz tam benim gibi oynamış olursunuz. Canımız ama ben onu yine de öldürebiliyorum. Ve biz onu öldürebiliyoruz. Ve tam bize ateş edemez o. Ve biz kazandık yine. Kraliçeyi tekrar öldürebiliriz. Yine de öldürebiliriz. Ama kendimizi değiştirelim. Ve no de ve no de. Şimdi kılıçlarımız yok. Tekrar bineceğiz. Bana bu geldi. O en iyi değil. Biz en iyisiyiz. Çünkü bunda en iyi bir geliyor. Böyle bir vurma geliyor. Kafasına vuruyoruz. Stickman'i sevin. Ve böyle yapın. İlk yerde yapmaya çalışın. Ve yapın. Benim gibi kraliçeleri öldürün. Çünkü bu kötü kraliçe. Bunu biz öldürmeye çalışacağız. Tekrar öldürüyoruz. Ve en iyi olmaya çalışacağız. Arkadaşlar Stickman oyununu öbür öbür videoda like atmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bay bay.